Merhabalar efendim. Bugün sizlerle beraber bugün sizlerle beraber Broforce oynayacağız. Broforce bu Broforce benim ilk videosunu e, bu Broforce benim ilk videosunu çektiğim oyun. E, yani benim ilk çektiğim video aslında Broforce'tu ama onları sildim. Eskiden Lego oyunları falan da çekmiştim. Eğer izleyen kişi sana diyorum, e, e, şey diyeceğim, Lego oyunu mu çekeyim yoksa online oyun mu yoksa e, Katana Zero veya Broforce'a devam mı edeyim sonraki videoda? Sen seç evlat. Evet. E, yoruma yazabilirsin, ona göre e, ona göre şey yapacağım. Çünkü aklımda bir şey çekecek fikir yoktu. Ben de Broforce çektim. Eğer Broforce güzel izlenme ya da güzel like alırsa e, şey, Broforce'u devam ettirmeyi düşünüyorum. Oyunun konusunu açıklayalım. Oyunun konusu e, böyle ne diyeyim böyle e, Bruce Lee ya da Rambo, Bruce Lee, Rambo, Matrix falan böyle eski Amerikan e, bin dokuz yüz seksen iki bin yetmiş yetmiş bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen iki bin yıllarında çıkan Amerikan filmlerindeki Amerikan bilim kurgu e, ya da aksiyon filmlerindeki karakterler var oyunda. Mesela Terminator'dan tut da Robocop'a kadar. Mesela bu da Raiden. Ama bu Raiden bin, böyle eskiden boktan bir filmi çıkmıştı hatırlarsınız Mortal Kombat'tan. Ona gönderme ya da Mortal Kombat'a saygı olsun diye. Mesela bu karakterin nedenini bilmiyorum. Bunu neden koydular. Mesela bu karakterin hiçbir bokunu anlamadım. Oyunda save alıyoruz. Bakın save'ler bizim canlarımız. Sol altta lives var. Öldüğümüzde farklı bir karakterden başlıyoruz. Bu oyunu iki, üç, dört kişi de oynayabilirsiniz. Ben abimle ya da arkadaşlarımla arada oynuyorum. Güzel oluyor. Zaten arkadaş dediğimde bir iki tane. Şaka şaka. Ee, evet ama öyle yani. <laughs> Ee, bunu Will Smith de bu filmdeki ana karakteri Will Smith oynuyor da ben filmin ismini hep unutuyorum ya. Bu karakterin ismini de unuttum. Will Smith ama oynayan kişi Will Smith'ti. Will Smith de çok güzel oyuncu bence. Çok yani çok hani gayet güzel. Seviyorum yine. Bir de şey var böyle e, Will Smith'in röportajları oluyor böyle televizyonlarda falan. Te yani bizde yok da ben internetten açıyorum. E, sohbetler oluyor falan filan. Onlar da çok iyi. Onları o videolar gerçekten de çok komik. Mesela bu karakter böyle bir böyle bir karakter de var. Ben yine ben bu filmi izlemedim. O yüzden bir şey bir bok diyemem yani bir bok bilmeden. Ne kadar terbiyeli konuşuyoruz. Evet, e, böyle yani anlayacağınız oyun bu. Yani bu yani açıklayacak bir şey yok. Burada açıklamaya bir tane kanal bırakacağım. The Wolf diye böyle online oyun nasıl yapıyor da benim arkadaşım, okuldan sınıf arkadaşım.
Dedi ki senin videoya benim açıklama açıklamalara benim kanala linkini koyar mısın evlat dedi. Ben de tamam evladım dedim. Ko onu da koyarım. İzleyin. Tabii benim kanal kadar iyi değil. Ama olsun, ona da bir bakın ya. Çocuktur günahtır. Tamam, ona da bakın arkadaşlar. Güzel kanal yani. Bazı videoları güzel. Böyle edit montaj falan da yapıyor. Benim kanal gameplay olduğu için çok da montajlık bir şey e, görmüyorum. Video ne kadar olmuş bir ona bakalım. İyi, hala vaktimiz var. Her bölümde bir tane boss pataklamayı düşünüyorum. Her bölümde bir tane boss pataklayalım. Ee, roketimizi de atalım. Bu karakter mesela roketi kontrol ediyor. Mesela göstereyim. Gösteremedim. Her dakika roketime bir şeyler düşüyor. Bu karakter oyundaki en sevmediğim karakter. Ayağından, ayağında tabanca var ya. Yani istersek böyle de yapabiliyoruz da yürümesi çok yavaş. Böyle ayağında tabanca olduğu için, yani ayağında tabanca, metalden bir tabanca olan insan ne kadar hızlı yürüyebilir ki? Bu karakteri seviyorum. Böyle güzel yani, havada süzülüyor bu arada, pelerini de var. Mükemmel karakter. Mesela bu da Robocop. Yani Robocop'u herkes de biliyordur yani. Robocop yani. <laughs> Herkes biliyordur Robocop'u. Bilmeyen mi var? Şöyle biriktirirsek bazı karakterlere göre e, farklı şeyler var. Mesela böyle biriktirdiğimizde böyle süre atıyor. Mesela böyle, ama biriktirirsem bazı karakterlerde var. Boom diye böyle atıyor. Bir de bu var. Woohoo! Gaz sesi. Bir de U'ya basınca karakterler kendine özel şeyler yapıyor. Mesela bu bıçak çıkartıyor. Çoğu karakterde bıçak var ama ama mesela Matrix'in, yani ne o adam akıllı söyleyeyim sana. Bu arada ben Matrix izlemedim ama eskiden izlemiştim sanırım ya. C D'si vardı, D V D'si mi ne? O Blade'in. Blade. Ama ben Ninja Blade diyeceğim. Blade, Blade öldü. Blade ya, Blade'i severdim. Ben bu karakteri de bilmiyorum. Yine yalan yanlış konuşmayayım. <laughs> Zaten ufacık bir beynimiz var, onda <laughs> seksenler filmlerini şey yapmayalım. Ve ilk yeni, yeni düşmanlar açıyoruz. Şimdi Bros açtık. Bu arada ben bu oyunu önceden bir şey yaptığım için oyundaki tüm karakterler bende açık. Mesela siz bu oyunu Steam'de yeni alsanız, Steam'de yeni alsanız sizde sadece şeyler olacak. Sizde üç karakter, dört karakter olacak. Rambo olacak. Alevli bir abi var. Sonra bir tane bombacı adam var. Sonra bir tane roket atarı olan adam var. Bu dört film karakteriyle olacaksınız ama ilerledikçe oyunda yeni yeni karakterler açıyorsunuz. Ben oyunu eskiden bitirdiğim için bende tüm karakterler komple var. Şimdi ikinci bölüme gidelim. Woohoo! Ben oyunu eskiden bitirdiğim için bendeki tüm karakterler full var. Bakalım şu anda Predator'uz. Predator yani biliyorsunuzdur ya. Ama açıklamaya gerek yok yani Predator. Bilmeyen varsa bir canavar derken o canavar öldü. Oh yeter. Predator'un en sevdiğim özel bu Kill Bill. Kill Bill'i belki bilirsiniz yani. Çok yani çok yani büyük bir fan kitlesi var da bilir misiniz bilmiyorum. Hatta fan kitlesini de geç mal mal konuşmayayım.
Hmm, mesela bunu hiç bilmiyorum. Bunu e, bu oyunda öğrendim. İsmini de bunun ismini de bilmiyorum ben bu karakterin. Mesela şurada bir tane adam var. Yazıktır. Yani böyle hayatın sonuna kadar merdiven başında durmak yerine ölsün. Yani daha iyi, daha iyidir. Ya ben niye ölüyorum? Ben aha Neo'nun mesela Neo bıçak mesela Neo böyle yapabiliyor. Bak gördünüz mü? Böyle uçuyor, uçabiliyor. Çok güzel değil mi? Ben Neo'yu çok seviyorum ya. Oyundaki en sevdiğim karakter bile olabilir. Bakın mesela. Gördünüz mü bak. Böyle yapıyorum, adamın attığı mermiler ona gidiyor diyecektim ki öldüm. Bu arada ben her dakika bir şey denemeyeyim. İlk bölüm diye kolay diye şey yapmayayım. Vallahi ölürüm. Bunun iki kişi üç kişi e, daha zor oluyor bence. Adamlar çoğalıyor sanki ya. Ya da bana öyle geliyor. Yani ben iki ikisi oynarken daha zorlanıyorum. Yeah. Ya bu da Terminator zaten anlamışsınızdır derken Terminator'ın ultisini kullanmışsın ben. Hi. Vay babayın. Woo! Ama oldu mu? Aa, altta şey var. Altta şey var, bunu alayım. Korkun benden, korkun. Kötü çocuklar. Kötü çocuklar. Hem bakın adamın kafasına bardak atabilirim. Bu ne kadar gereksiz bir özellik ya. Böyle adamın kafasına bal da düşürebilirim. Yani arılar. Arılar onları dövüyor. Arılar adamı zehirleyerek öldürdü. Bak böyle gizlilik yaparak bu karakterin dört farklı özel hareketi var. Yani o yüzden çeşitlilik açısı, çeşitli bir karakter. Çeşitlilik açısından iyi yani. Uita. Ah. Bak mesela buna bası tuttuğumda bam. Gördünüz mü? Daha uzağa gidiyor şey. Bakın. Hayya. Ah be. Ay ah. Ne manyak oyun ya. Bu kadar manyak oyun görmedim. Ama ben bu oyunu gerçekten de çok seviyorum.